Kuşbudak Seyir Tepesi. Keyifli saatlerin geçirilebileceği güzel bir yer. Adını görmüş olduğunuz kuşbudak ağacından alan bu tepe, bin dokuz yüz doksan bir yılında babamın almış olduğu arazi. Zeytinleriyle ceviz ağaçları, erik, kiraz, bal tadında kayısıları, çitlenbik ağaçları, incir ağaçları, armutlarıyla, gülleriyle, mis kokulu hayıtlarıyla, armutların güzellikleriyle, gülleriyle beraber çay içmek, keyifli bir saatler yaşamak için güzel bir anılar biriktiriyor. Zakkum ağaçları, dut ağaçları ve gece manzarası ayrı bir güzelliğe katıyor. Akşam gün batımında köyün seyri bir başka. Meyve eşliğinde manzara da güzel. Ailecek oturduğumuz bir yer. Yeri geldiğinde mangalını yaktığımız, köftemiz, sucuğumuz, tavuğumuzu pişirdiğimiz, lezzetine lezzet katan mis gibi havası, manzarası, çeşit çeşit yemeklerin yapılabildiği, antrikot pişirilebildiği,
Antrikot pişirme. Seyir tepesinde.
mis gibi havasıyla yemeklerin yendiği güzel bir yer. Tenekede tavuk da deneyebilirsiniz.
Yanına yanaşma.
Çok güzel.
Tenekenin altında patates ve biberler de başka güzel oluyor. Mangalınızı yaktığınızda onun bile ayrı bir manzarası olduğunu göreceksiniz. Ailecek kahvaltıdayız. Yine ailecek bir akşamüstü gezmesi. Arkadaşlarla beraber de yemek yiyebildiğimiz bir yer.
Çekiyorum çekiyorum.
Ali Ustam'ın ellerine sağlık. Tabii Muhammed eniştemizi de unutmayalım. Mercimek çorbası yapıyor. Tabii burada en güzel yemeği kim yer? Muhterem Yaşar hocamız yer. Çünkü şükürlü besmeleli yediği için. Yine çalışma arkadaşlarımızla yemiş olduğumuz yemek. Az sonra bu horozun canlısını göreceksiniz. Kuşbudak tepemizin üzümleri de bir başka güzel olur. Tabii ki anne babamızla, eşimle, çocuklarımla beraber çıktıklarımız oluyor. Eşimle uçurtma uçurttuğum, kızımla da beraber tabii ki uçurtma uçuruyoruz.
Buradan gelden değişti taraf.
Bak bak şuradan alttan bak şuradan alttan. Sella.
Ne ekerlerdir oraya. Bayram günü dahi çalışıyorlar bak.
Şuradan şuradan şuradan. Bu horozun ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Yine seyir tepemizden.
Yine meyve ve manzara. Yeri geldiğinde çocukları eğlendirmek için havuz da yapabiliyorsunuz bu tepede. Doğanın içinde yaşam. Kuşların üremesi. Ay ışığı da olacak tabi. Aşkla içilen kahve.